Hayırlı akşamlar. Buyurun.
Velat Bey, ben size bir şey soracağım.
Bana modluk verir.
Konuşmalarınızı dinliyorum, takip ediyorum aşağı yukarı bir aydan beri.
Evet.
Ee, ben de bu e, on dokuz olayından e, çıktım yola. Onunla başladım. elli yaşındayım. Ee, birçok kere elime aldım Kur'an'ı ama okumak bir türlü nasip olmadı. Bu abdest konusu karşıma çıktı. Diğer arkadaşlar e, aracılığıyla. Şaşırdım tabii. Hani bütün herkes e, sekiz dokuz basamaklı abdest alırken böyle dört basamaklı abdest olayı biraz kafamı karıştırdı. Geçtim videoyu ama daha sonradan e, kafama takıldı. Geri döndüm. Ne diyor bu diye. Ondan sonra Kur'an okumaya başladım. Kur'an'ı bitirdim, okudum. İkinciye başladım, üçüncüye başladım. Ee, yani anlamaya çalışıyorum. Ee, sizlerin sayesinde de daha iyi anlıyorum. Ee, kafama takılan şu, e, sala- salat olayı e, bir tarafta namaz deniliyor, bir tarafta işte Kur'an okumak mı oluyor sizin dediğinize göre yanılmıyorsam. Ee, bu namaz yoksa abdest ne işe yarıyor?
Velat abi bana modluk verir misin abi?
Modun yok muydu senin? Coşkun orada mısın? Coşkun bu soruya cevap vermek ister misin?
Buradayım da şu an anlatacak kadar müsait değilim.
Tamam. Ben o zaman e, değineyim. Şöyle kısaca değineyim. Şimdi kendimce
Evet.
Maide altı bir kere salat için olmazsa olmazdır. Onu söyleyeyim. Bakın salat için olmazsa olmazdır. Yani Maide altının gerekliliğini yerine getirmeyen birisinin salatı ikame etmesi mümkün değildir.
Yani özür diliyorum, burada araya gireceğim. Yani e, salatı ikame etmek demek hani abdest almadan Kur'an'ı elimize alıp okuyamayız anlamına mı geliyor?
Değil. Değil, değil, değil. Alakası yok. Ona geleceğim. Mikrofonunu kapatırsan rica etsem, biraz gürültü var senden.
Heh, dur bir dakika, nasıl kapanıyor ben de bilmiyorum.
Şimdi ben kapatayım o zaman.
İlk defa bana.
Mikrofon açma isteği gönderdiğimde ha tamam kapandı şu anda. Şimdi arkadaşlar bir ilk önce ikame kelimesini anlamamız gerekiyor. İkame ne demek? İkame bilindik manada kıl manasına gelen bir kelime değildir. İkame kelimesini Kehf suresi yetmiş yedinci ayette Musa ile kulun yolculuğunda karşılaştıkları o yıkık duvarı yeniden doğrultup düzeltip ayağa kaldırma ile manaların, manalandırılmıştır. Açıp bakabilirsiniz. Kehf suresi yetmiş yedinci ayet.
İfade şöyle. İşte diyor ki fe ekame. Fe ekame. Yani fe kavrama iştenlik katıyor, hareket katıyor. Yeniden yola koyuldular. Bir kasabaya varınca karşılaştıkları halktan yiyecek istediler. Ne var ki onlar kendilerini misafir etmekten kaçındılar. Derken orada yıkılmak üzere olan, bakın yıkılmamış, yıkıl, yıkılmak üzere, harap halde bir duvar buldular. İşte ne yapmışlar bu duvarı? Fe ekame. Hemen onu doğrultup düzeltmişler. İkame kelimesini anladık mı önce? Ne demek? Kendimce beyefendi.
Yani vallahi anlamadım. Bir daha söylersen çok sevinirim. İkame.
İkame yıkılmak üzere, yıkılmak üzere olan bir şeyi yeniden ayağa kaldırmak.
Düzeltmek mi?
Onu doğrultup düzeltmek.
Anladım.
Anlaşıldı mı? Anlaşıldı mı?
Anladım, evet.
Heh.
Evet.
Yani ikame kelimesi kıl demek değildir. Kitabın içinde kıl diye zaten ceale fiili vardır. Ama ikame yıkılmak üzere olan bir şeyi yeniden doğrultup düzeltip eski haline getirmektir. Daha sağlam bir hale getirmektir. İkame. Şimdi Maide suresi altıncı ayette der ki İza ya eyyühellezine amenu iza kumtum ile salati. Ey iman edenler. Bak burada salata durduğunuz zaman demişler ama burada da bir ikame fiili vardır. Salatı ikameye başladığın zaman. Çünkü ne yaptın? Karar verdin artık, dedin ki ben bu salatı ikame edeceğim. Benim hayatım bozuk. Benim dinim bozuk. Benim işim gücüm bozuk. Her ne olarak düşünürsen. Benim bunu ayağa kaldırmam gerekiyor. İkame etmem gerekiyor diye bir karar verdin. Buna karar verdiğin anda senin bu maide altının hükmünü yerine getirmen lazım. Peki nedir bu maide altının hükmü? Bakın. Feğsilu vucuhekum. Rabbimiz muhteşem bir kontrol mekanizması yerleştirmiş bu kitabın içine. Siz bunu basit bir el yüz yıkama ayeti olarak anlamayın diye ayete yüzle başlamış, elle başlamamış. Arkadaşlar, elinizi yıkamadan yüzünüzü yıkayabilir misiniz? Çünkü sıralama öyle. Feğsilu vucuhekum. Bakın. Ve eydiyekum.
Fegsilu vucuhakum ve eydiyekum. Kendimce beyefendi. Önce yüzünü sonra elini fegsilu yap.
Dinliyorum.
Mantıklı mı? Mantıklı mı sence bu? Basit bir el yüz yıkama ayeti ise.
Ya şi- tabii ki mantıklı, evet. Yani elin kirliyken önce diyor temizlen, yıka nereni yıkacaksan.
Hayır hayır anlamadın beni.
Daha sonradan kitapta,
Bak iyi dinle, iyi iyi dinle bak abi, beni anlamıyorsun bak. Kulak vermiyorsun. Eğer basit bir el yüz yıkama ayeti ise bu. O zaman ayetin önce elle başlaması gerekmiyor mu?
yani evet doğru.
Heh. Ama önce yüzünle başlatıyor seni. Yani sana diyor ki burayı basit bir el yüz yıkama ayeti olarak anlama diyor. Bak kontrol mekanizması yerleştirmiş ayetin içine. Fagsilu vucuhakum ve eydiyekum. Bu kitapta Allah'ın da vucuhu yani yüz diye çevirdikleri yüzü var. Allah'ın da eyd diye el diye çevirdikleri eydi var. Dolayısıyla vucuh kelimesi yüz değildir arkadaşlar. Yönelimdir. Eyd kelimesi sadece bilindik manada el değildir. Sizin gücünüzü kullanmaya yarayan her türlü araç ve gerecinizdir. Peki farz edelim ki yüz ve el. Coşkun kardeşimin sorduğu gibi. Burada bize elini ve yüzünü ve elini yıka dediği kişi kim? Allah değil mi? Allah bize burada Allah bize elini yüzünü yıka diyor.
Evet. Evet.
Peki bizim burada yüzümüz ve elimiz kime göre kirli olmuş oluyor? Allah'a göre değil mi?
Yani evet.
Allah'a göre kirli. Allah bizim yüzümüzün ve elimizin, daha doğrusu yönelimimizin ve gücümüzü kullanmada yarayan her türlü araç gerecimizin kirli olduğunu iddia ediyor ve bunları yıka diyor. Bunları temizle. Dolayısıyla burada hayattan bir örnek vereyim. Alkolik bir adamın yüzünü meyhaneye çevirmesi halinde bu alkolik durumundan kurtulması mümkün mü? Mümkün mü arkadaşlar? Mümkün değil, değil mi? Alkolik durumundan kurtulması için ne yapması lazım? Yönünü meyhaneden yüzünü çevirmesi lazım. Önünden bile geçse bakmaması lazım. Yani onu zihninden temizlemesi lazım.
Evet.
Yönelimini düzeltmesi lazım. Aynı şekilde gücünü kullanmaya yarayan araç ve gereçlerini de temizlemesi gerekiyor.
Yani bunu doğru düzgün bir şekilde bir şekle getirmesi gerekiyor. Devamında ila merafiki demiş. Bak merafik kelimesi arkadaşlar bizim dilimize kelimenin kökü refakadır. Refakatçi olarak geçmiş. Biz kullanıyoruz bu kelimeyi. Refakatçi. İlel merafik, merafiki. Yani sana refakat edenleri de faksilu yapacaksın. Tekrar örnek veriyorum. Bir kişi alkolikse alkolik arkadaşlarından ve çevresinden kurtulmadan alkolden kurtulabilir mi?
Zor.
Kurtulamaz. Ne yapacaksın? Refakatçilerini de temizleyeceksin. وَمْسَخُوا بِرُؤُسِكُمْ وَاَرْجُلُكُمْ. Bunları ne yapacakmışız? Başımız ve ayaklarımızla meshedecekmişiz. Buradaki Mesih kelimesi de çok önemli. Bu arada Mesih biliyorsunuz İsa'nın İsa ile gelir Mesih, öyle değil mi? Dokunma demişler.
Hmm.
Nereye kadar? İlel ka'beyni, topuklara demişler. Arkadaşlar topuklar bizi dengede durmamıza yarayan bizim unsurlarımızdır. Uzuvlarımızdır topuklar. Topuklar olmadan dengede duramazsınız. Kâbeyni, Kâbeyni bilindik manada bir topuk manası yoktur Kâbeyni. Kâbeyni denge demektir. Adalet içerikli denge demektir. Ne yapacağız? Bunları dengeye getireceğiz. Başlarımızı ve ayaklarımızı. Yani bizi yöneten ve bize bu yönet bu yönelim sırasında e, eşlik edenleri, yani ayaklarımızı ne yapacağız? Dengeli bir hale getireceğiz. Ve kuntum ve in kuntum cunuben fatahharu. Eğer cünüp iseniz tam temizleniz. Temizlenin. Ne yapmışlar bu cünüp kelimesi? Cinsel içerikli bir eylemden eyleme götürmüşler biliyorsunuz. Arkadaşlar yeryüzünde cinsellik eylemini gerçekleştirip de duş almayan kimse var mıdır? Yani varsa fıtratından uzaklaşmış demektir.
Evet.
Peki bu kitapla, bu arada mikrofonu kapatır mısın? Sesim yankı yapıyor. Bu kitapla tanışmayıp da bu cünüpten haberi olmayanlar duş almıyorlar mı arkadaşlar? Yıkanmıyorlar mı? Yahu elinizi yüzünüzü yıkamanız Cinsel birleşmeden sonra duş almanız zaten fıtratınızda olan bir şey ya. Ya bu kitap olmasaydı pis pis mi gezecektiniz arkadaşlar? Allah fıtratımıza yerleştirmiş olduğu, kodlamış olduğu bu şeyi neden kitapta yazsın? Demek ki daha önemli bir şeye işaret ediyor. İşte işaret ettiği de bu Maide altı zihinsel bir arınmadır. Zihinsel. Bakın. Cunuben fetahharu. Şimdi bu fetahharu kelimesine baktığımızda arkadaşlar, kitabın içinde tahir yani temizlenme olarak gelen bu kelime hiçbir yerde su ile gelmemiş. Biliyor musunuz? Hiçbir yerde su ile gelmemiş. Hep vahiy içerikli bir temizliğe işaret etmiş. Açın fetahhiru kelimesinin tahare köküyle gelen bu kelimenin kullanıldığı ayetlere bakın. Hiçbir yerde dediğim gibi su ile gelmemiş arkadaşlar. Cünüp kelimesi biliyorsunuz buna Cenabı, mesela bu kelimeden türetilen bir kelime var. Cenabı Allah diyoruz değil mi? Diyorlar daha doğrusu. Cenabı Allah. Uzak olan Allah, ulaşılmayan Allah. Eğer cünüpseniz tahir olun diyor. Eğer yakın uzaksanız diyor. Uzaksanız temizlenin, fetahhar olun diyor. Ve kuntum ve in kuntum marda. Eğer hastaysanız ev yahut ala seferi. Marda maraz, hani deriz ya ya kalbinde bu adamın maraz vardır deriz. Merda kelimesi maraz kelimesi. Bildiğiniz maraz kelimesi. Maraz ne demek? Bilindik manada grip olmuş kişi demek mi? Hasta kişi demek mi? Maraz, arıza da buradan gelir arkadaşlar. Arıza da buradan gelir. Maraz bu bağlamda eğer kalbinde bir şüphe varsa, bir arıza varsa buna işaret eder. Ev yahut ala seferin. Eğer sefer üzerindeysen ne yapacağını bilmiyorsun. Bak mesela kendimce sen diyorsun ya Sünniydim, işte on dokuza gittim, elli defa kitabı açtım, okudum, okuyasım geldi, okuyamadım. Şimdi buradayım. Bak sen şu anda bir sefer üzerindesin. Sefer üzerindesin şu anda. Bir seferdesin. Nedir bu sefer? Arayış içinde olmaktır. Heh, aşağıda bir arkadaşımız yazmış. Arayış içindesin. Arayış içinde olan kişi seferdedir. Devamında ev ca'e ahadun minkum min el gaiti. Gaiti. Bu gaiti kelimesi e, biliyorsunuz tahlil vermeye gittiğinizde büyük abdest tahlilini vermeniz için size gaita testi derler buna. Gaita. Bildiğiniz pislik çukuru demektir el gaiti.
Eğer daha önceki konumunuz, bak daha önceki konumunuz bir pislik çukuru konumuysa, şirk içindeyseniz, şirk bataklığındaysanız veyahut da e, psikolojik olsun, maddi manevi olsun bir pisliğin içindeyseniz, oradan gelmişseniz veyahut da lemestumun nisae, bu nisa biliyorsunuz kadın diyorlar ama Nisa'nın Kur'ani tedebbürü kavramı asla kadın değildir. Bizim iş ve uğraşlarımızdır. Lemestumun nisae, gereğinden fazla bu iş ve uğraşlara dalmışsak, felem tecidu maen, ve su bulamamışsanız dedikleri kelime, maen kelimesi. Bakın bu maen kelimesi Enfal suresi on birinci ayette nasıl anlatılmış? Enfal suresi on birinci ayeti not edin ve oraya bir okuyun. Diyor ki, hani o size kendi katından bir emniyet olmak üzere bir uyku sardırıyordu. Sizi arındırmak, bakın yutahhirukum. Maide altıdaki tahir kelimesi. Fetahharu diyordu ya. Sizi tahir etmek, sizi arındırmak, sizden şeytanın pisliğini gidermek, kalplerinizi yatıştırmak ve ayaklarınızı yere sabit kılmak için size semadan üzerinize bir maen indiriyordu, bir su indiriyordu diyor ayet. Arkadaşlar, eğer bu semadan inen su yağmursa, bu yağmur size bunları yapabilir mi? Sizden şeytanın pisliğini giderebilir mi? Kalplerinizi yatıştırabilir mi? Sizi arındırabilir mi? Ayaklarınızı sabit kılabilir mi? Yapabilir mi? Kendimce. Gökten inen yağmur bunu yapabilir mi? Eğer yağmursa buradaki maen. Ki zaten matar diye bir yağmur diye çevirdikleri bir kelime var.
Tabii o,
Yağmur değil yani buradaki. Bildiğin su.
tabii o anlamda bakmamak lazım. Yani yağmurun nasıl yağdığıyla alakalı e, bir şeyler edinmek lazım diye düşünüyorum.
Anladım. Hayır, buradaki bu maen, bak burada benzetmeli bir anlatım var. Kur'an'ı tedebbür ettiğin zaman soyutlaşır diyoruz ya. Buradaki maen semadan ersele olan, ersele ol bir dakika. Ee, heh, inzal olan, özür dilerim, semadan inzal olan bize sunulan bu maen vahiy içerikli bilgi demektir arkadaşlar.
Vahiy içerikli bilgi demektir. Ve Rabbimiz gökten inen tertemiz suyla bu anlatımı örneklendirmiştir. Ne diyor, ne e, yapmamız gerekiyormuş? Maide suresi altıncı ayette arkadaşlar. Eğer diyor ki bak felem tecidu maen, böyle bir bilgiye ulaşamıyorsan, bu vahiy içerikli temiz bilgiye ulaşamıyorsan feteyemmemu saiden tayyiben. Feteyemmemu buradaki yevm kelimesidir. Yevm değil, yanlış anlamayın. Y M M diye gelir. Firavun'un içinde bulunduğu yemdir. İçinde boğulmuş bu Firavun. Bahardan geçmiş ama geçememiş daha doğrusu. Bir yemde boğulmuş. Yem su birikintisi demektir. Su birikintisi demektir. Saiden tayyiben. Saide toprak manası vermişler. Oysa, oysa said bildiğin yükselme manası vardır Said'in. Kitabın içine bakın. Yükselme, çıkma manası olarak kullanılmış. Az bir bilgiyle, ben burayı böyle anlıyorum. Az bir bilgiyle yükselmeye kalkışmayın diyor. Ne diyor? Buradaki az bilgiyle e, yükselmeden o temiz ve az bilgiyle femsahu bi vucuyekum ve eydiyekum. Yüzünüzü, bakın tekrar aynı sıralamayla gelmiş. Yüzünüzü ve ellerinizi, daha doğrusu yöneliminizi ve gücünüzü kullanmakta yarayan bütün e, araç ve gereçlerinizi o temiz az bilgiyle de olsa mesedin diyor. Temas edin onu. Mes temastan gelir. Minhu ma yuridu. Bakın burası çok önemli aslında. Son, önemli olan son paragraftır Maide altının. Buraya kadar ne yapmamız gerektiğini, zihinsel olarak nasıl arınmamız gerektiğini anlatıyordu. Bakın şimdi burada diyor ki minhu ma yuridullaha. Allah onunla, bakın onunla Allah size her, Allah size herhangi bir zorluk dilemiyor. Allah onunla size herhangi bir zorluk dilemiyor. Ancak sizi tahhir etmek, arındırmak ve üzerinize nimetini tamamlamak istiyor. Umulur ki şükredersiniz. Kendimce arkadaşım, elini yüzünü yıkayıp abdest aldığın zaman Allah sana herhangi bir nimetini tamamlıyor mu? Seni arındırıyor mu?
Ha kardeşim.
Dinliyorum, dinliyorum. Anlat.
Heh. Ne yapmak istiyormuş Allah? Bizi size bize zorluk.
Arındır.
Abi sesin çok yankı yapıyor ya. Mikrofon şey mi kullanıyorsun?
Bir dakika.
Kulaklık mı kullanıyorsun?
Bir dakika, bir saniye.
Allah size herhangi bir zorluk dilemiyor. Ancak sizi tertemiz etmek ve üzerinize nimetini tamamlamak istiyor. Nimet neydi arkadaşlar? Bu kitabın içindeki nimet neydi? Ona da Ahmet abi buyur istersen sen cevap ver.
E, Maide'yi güzel anlattın. Gerçekten bazı eksiklerimiz vardı. Onları tamamlamış oldun. Taharet tamamıyla e, temiz temizlik derken manevi temizlikten bahseder.
Manevi arınma.
Manevi arınmayı bahseder. Bu Hızır Musa kıssasındaki ikame duvar, onu biz işlemiştik zaten. Salatı işlediğimizde. Yani bir şeyi ayağa kaldırmak, dikmek.
Evet.
Zaten onda güzel örnekler verdiniz. Nimet en başta vahiy ile buluşmamız bizim için nimettir. Her bize verilen şey nimettir bizim için yani. Allah'ın bize ikramlarda bulunduğu en önce vahiy geliyor zaten nimette.
Aha.
Bu ma Maide'yi bir yerde kaydede açıkladığın bu şeyi gerçekten ihtiyaç vardı buna. Bu Mesih'ten Mesih'e biz arı duru diyoruz. Baştan aşağıya manevi temizlik yine mes mes
Mes dokunmak demektir abi. Dokunmak. Mes etmek.
dokunmak, biz temiz olmak diye, diye anlıyoruz onu.
Hı.
Mesih'i mesela. Kabe'yi de yüksek değerde bir şey olarak, değeri yüksek, değerce yüksek diye ben algılıyorum. Zaten
Ee, Kabe, Kabe deyimi Ahmet abi özür dilerim sözünü böldüm.
buyur.
Kabe deyimini biz kitabın içinde tedebbür ettiğimizde adalet içerikli denge olarak görüyoruz. Nitekim beytin, bak beytin Kabe kılınması, yani beytin dengeli kılınması bununla ilgilidir. Adalet içerikli ve dengeli kılınması bununla ilgilidir. Ali İmran doksan yedi miydi? Orada mı geçiyordu bu deyim?
doksan yedide geçer. Ya, Ali İmran'da doksan yedide de geçer, şeyde de geçer. Maide doksan yedide de geçiyor. Beyt-i Haram'ı Allah sizin için kıyam, yani ayağa kalkış vesilesi kıldı.
Ee, o orada kıyam olarak geçer. Burada Kabe. Diyor ki
Şeyde de Kabe geçer. Ali İmran doksan yedide.
bir dakika.
Allah Kabe.
Bir dakika. Dur abi o e, Ali İmran doksan yedi değil, bir dakika.
O ayetten zaten fark.
Heh, Maide doksan yedi, pardon Maide doksan yedi senin söylediğin ikinci ayet.
Ayet. Evet.
Bak ne diyor Ahmet abi?
Buyurun.
Cealallahu Ka'betel beytel harame diyor.
Kıldı Allah. Bak şimdi kıldı burada geliyor. Gördünüz mü?
Kıldı.
Cealallahu.
Cealu. Ne yaptı? Allah ne yaptı? Kıldı. Ne kıldı? Ka'betel beytel harame.
Evet. Türkçeleştirsinler bunları.
Beyti, bak beyti haramı dengeli kıldı.
Evet.
Yani bizim kendimizi güvende hissettiğimiz, yasaklarımızın, kurallarımızın olduğu her türlü unsuru adalet içerikli dengeli kılmış Rabbimiz.
Arkası geliyor insanların hidayete ulaşması için ve ayağa kalkması için.
Niçin? Niçin? Heh. Niçin?
Ya.
Kıyamen linnas.
Kıyam. İnsanların ayağa kalkması için.
Heh. Devamına verdikleri mana zaten facia. Neyse konumuz bu değil.
Faaliyet.
Ee, Kabe, Kabe kelimesine örnek olarak verdim abi bunu.
Evet.
Dolayısıyla arkadaşlar ne istiyordu Allah? Bize nimetini tamamlamak istiyordu. Hangi nimet? Fatiha suresinde en'amte aleyhim diyorsunuz ya. Nimet verdiklerinin yoluna ilet. En'amte aleyhim. İşte Fatiha suresindeki nimet arkadaşlar. Evet, facia maalesef. Yani bu kitabın içindeki bu kavramları katletmişler ama tabii konumuz bu değil. Konumuz şu anda biliyorsunuz salat ve namaz konusu. Kendimce arkadaş Maide-i altıyı anladın mı?
Peki, Peki. E, bir şey daha sorayım. E, bu Kur'an olarak hangi Kur'an'ı alıp okumayı tavsiye edersin?
Şimdi kendimce arkadaş bir kere şunu bilmemiz gerekiyor. Kitap ve Kur'an kavramları aynı kavramlar değildir. Kur'an bu kitabın özel ismi değildir. Bunu bilmemiz gerekiyor. Kur'an nedir? Kur'an bu kitabın özellikleri olan Tevrat, İncil, Zebur, Furkan, Hikmet ve e, bu beş özelliği arkadaşlar Kur'anlaştırarak zikre ulaşmak. Yani bu beş özelliği karşılaştırıyorsunuz ve buradan bir okuma, Kur'an okuma şekli demektir. Bu beş özellikle bu Kur'an'ı oluşturabilirsiniz. Tevrat, İncil, Zebur, Furkan, Hikmet, bu beş özelliği ortak okumasının adıdır Kur'an. Ve bu Kur'an zikir sahibidir. Sad suresi birinci ayet. Bu Kur'an bize zikri verir. Bu beş özelliği doğru şekilde çalıştırıp bu kitabın içinde doğru manaya ulaştığında, doğru bir okuma yaptığında buradan Kur'an ortaya çıkar.
Bu ortaya çıkan Kur'an'dan anladığın en doğru mana evrensel içerikli en doğru mana da zikri verir. Arkadaşlar Kur'an'ın zikir sahibi olması demek bu, bu manaya gelmektedir. O yüzden e, şimdilik sizden ricam arkadaşlar, telefonuna açık Kur'an'ı indiren yoksa telefonlarınızın uygulama indirme kısmına girin. Oraya arama kısmına açık Kur'an yazın ve o uygulamayı telefonunuza indirin arkadaşlar. Bir an önce çeviriler üzerinden de olsa bu kitapla, kitabı anlayarak okumakla e, tanışın, buluşun. E, bu uygulama hem basit hem kolay bir uygulama. Erhan Aktaş mealinden biz faydalanıyoruz. Neden? Parantez içi barındırmadığı ve ihtilaflı kavramları dokunmadan orijinal haliyle bıraktığı için, işte salat gibi, zikir gibi birçok e, kavramı e, bunu tercih ediyoruz. Bunun üzerinden çalışıyoruz ama buna asla bağlı değiliz. Kendi kişisel kelime bazlı çalışmamı ben yapıyorum şahsen. Öte taraftan çeviriler kısmından e, on on